Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey sonsuzluğa açılan o dar kapının eşiğindeki yolcu. Evet, sana sesleniyorum. Varlığın en keskin, en ürpertici ama bir o kadar da hakikat yüklü gerçeğiyle yüzleşmeye hazır mısın acaba? Seni bir an durduracak, belki zihnini alev alev saracak, ruhunun ta derinliklerini işleyecek bir sedayla geldik. Şöyle bir kulak ver, çünkü şimdi duyacakların e, belki de hayatının en temel sorularına bir ışık yakacak. Gafletin o kalın perdesini yırtıp atan, ölümü ve ötesini korkusuzca düşünmeye çağıran bir inci tanesi bu. Risale-i Nur Külliyatından gelen şu çağrıyı seninle birlikte, evet seninle çözümleyeceğiz şimdi. Dikkatle dinle. Ey nefis! Başta Habibullah, bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Burada kalan bir iki tane ise onlar da gidiyorlar. Ölümden ürküp, kabrinden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak, dinle, ne talep eder.
Evet, bu birkaç cümle sanki koca bir kainatın sırrını, insan ruhunun en derin yankılarını içinde taşıyor. Şimdi bu kelimelerin katmanlarını bir aralayalım bakalım, mananın derinliklerine inelim birlikte. Bu sadece bir metin analizi olmayacak senin için, onu baştan söyleyeyim, bir hakikat yolculuğu bu.
İlk kelimeye bak hemen, ey nefis. Nasıl da doğrudan sana sesleniyor değil mi? İçindeki o sürekli konuşan sese, hani o istekler ve arzularla dolu benliğe. Ey nefis diyor. Bu bir fısıltı değil sanki, bir uyarı, bir ikaz. Seni muhatap alıyor. Çünkü en büyük mücadele alanı tam da burası, yani kendi içimiz.
Kesinlikle. Nefis kelimesinin kökenine indiğimizde sadece benlik ya da ego olmadığını görüyoruz. Aynı zamanda can, ruh, kişinin kendisi gibi anlamları da var. Yani e, burada hem uyarılması gereken yönümüz var, hem de potansiyelimiz hatırlatılıyor. Bu sesleniş, kişiyi kendi iç gerçeğiyle yüzleşmeye davet ediyor aslında. Hani psikolojide bahsedilen o içsel çatışmalar, benliğin farklı katmanları, işte bu çağrıda yankılanıyor adeta.
Ve hemen ardından gelen o sarsıcı gerçek. Başta Habibullah, bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Habibullah, yani en sevgili Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. Ve sevdiğin herkes, dostların, yarenlerin yani ahbabın. Neredeler? Kabrin öbür tarafında. Bu ifade ne kadar keskin, ne kadar net. Ayrılığın, özlemin ve gerçek vuslatın yerini işaret ediyor sanki.
Çok doğru. Habibullah sadece bir isim değil tabii ki. Sevginin zirvesini, Allah'ın sevgilisi olma mertebesini ifade eden bir sıfat bu. Ahbab ise Habib kelimesinin çoğulu. Yani sadece arkadaşlar değil, kalben bağlı olduğumuz, sevdiğimiz herkesi kapsıyor. Annemiz, babamız, eşimiz, çocuklarımız, dostlarımız. Bu ifade, dünyevi bağların ne kadar geçici olduğunu ve asıl buluşma yerinin ahiret olduğunu vurguluyor.
Şöyle bir düşünelim, tarih boyunca nice büyük aşklar, dostluklar bu dünyada ayrılıkla bitmiş. Ama inananlar için asıl vuslat ümidi hep diri kalmış, değil mi? Bu insanın fani dünyaya karşı ebedi olana yönelme ihtiyacını gösteriyor aslında.
Peki ya dünyada kalanlar? Hani diyor ya, burada kalan bir iki tane ise onlar da gidiyorlar. Şu an yanımızda olanlar, belki bir avuç insan ama onlar da kalıcı değil. Onlar da gidiyorlar. Bu zamanın o durdurulamaz akışını, hayatın geçiciliğini ne kadar net anlatıyor. Her an bir vedanın yaşandığı bir handayız sanki.
Evet, bu ifade insanın dünyadaki bir nevi yalnızlığını ve bağların kırılganlığını da gösteriyor. O aidiyet arayışımız, sevdiklerimize tutunma çabamız hep bu gerçekle sınanıyor aslında. Onlar da gidiyorlar ifadesi bir yandan o kayıp korkusunu tetiklerken, diğer yandan da daha derin, daha kalıcı bağların aranması gerektiğine işaret ediyor. Bu varoluşsal bir gerçek, yani kaçamayacağımız bir durum.
İşte tam bu noktada, bu fanilik gerçeğiyle yüzleşirken metin bize çok net bir tavır öneriyor. Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Bu çok güçlü bir çağrı, cesaretlendirici. İnsanın en temel korkusu belki de ölüm, o bilinmezlik. Ondan ürkme diyor. O karanlık gibi görünen kapıdan, kabirden korkma diyor. Sakın başını çevirme, görmezden gelme. Bu korkuya karşı adeta bir meydan okuma.
Kesinlikle bir meydan okuma. İnsan psikolojisinin en temel korkularından biri ölüm korkusu. Evet, bilinmezlik, yok oluş fikri insanı ürkütüyor. Metin tam da bu korkuyla yüzleşmeyi öneriyor. Başını çevirme tavsiyesi, o inkar mekanizmasını kırmak ve gerçekle yüzleşmek anlamına geliyor. Korkuyu yenmenin ilk adımı onu tanımak ve üzerine gitmektir aslında. Hani Stoacı felsefede memento mori ilkesi var ya, ölümü hatırla diye. Ona benziyor ama burada çok daha derin bir iman boyutu var işin içinde. Korkuyu aşma çağrısı bu.
Peki nasıl yüzleşeceğiz? Nasıl bakacağız? İşte son cümle belki de işin sırrını veriyor. Merdane kabre bak, dinle, ne talep eder. Merdane. Bu kelime çok etkileyici. Ne demek merdane bakmak? Yiğitçe mi?
Evet, yiğitçe, korkusuzca, dürüstçe. Merdane kelimesi sadece fiziksel cesareti değil, aynı zamanda bir olgunluğu, hakikate teslimiyeti ifade ediyor. Yani pısırıkça değil, inkar ederek değil, olgunlukla, cesaretle, hakikate teslim olmuş bir bilgelikle bakmak. Bakmak da sadece gözle görmek değil burada, tefekkür etmek, ibret almak, ders çıkarmak. O kabrin sessizliğinde bir mesaj olduğunu fark etmek.
Sadece bakmakla kalma diyor, dinle.
Kabir sessiz gibi görünse de aslında sana bir şeyler söylüyor. Onun senden bir talebi var. Nedir bu talep? Asıl soru bu galiba.
Aynen öyle. Dinlemekse kalbin kulağıyla, ruhunla o sessizliğin içindeki mesajı algılamak demek. Kabir fiziksel olarak sessiz olabilir ama manen konuşur. Onun sessizliği dünyanın bütün gürültüsünden daha çok şey anlatabilir. Peki ne talep eder? İşte bu sorunun cevabı kişiden kişiye değişir belki ama genel bir mesajı var. Belki hazırlık talep eder, belki fani dünyaya aldanmamayı, belki de asıl hayata yönelik bir hazırlığı. Yani nasıl desem, ey yolcu, bu dünyaya neden gönderildiğini anladın mı? Aldanıcı şeylere kapılıp asıl vazifeni unuttun mu? Benim karanlığımı aydınlatacak ne getirdin yanında? Gibi sorular sorar adeta. Kabrin talebi aslında hayatı nasıl yaşamamız gerektiğine dair bir çağrı. Fani olana değil, baki olana yatırım yapma talebi. Geçici hevesler yerine ebedi saadeti kazanma gayreti. O bir ayna gibi aslında. Bize kendi hakikatimizi gösteriyor.
İnanılmaz gerçekten. Birkaç kelimeyle seni alıp varoluşun tam merkezine taşıyor bu vecize. Korkularından sıyrılıp hakikate yiğitçe yani merdane bakmaya çağırıyor. Sessizliğin sesini dinlemeye ve o büyük yolculuğa hazırlanmaya davet ediyor. Sevdiklerinin gittiği yere bir gün senin de gideceğini, asıl buluşmanın orada olacağını hatırlatıyor. Çok güçlü.
Kesinlikle. Bu sadece bir hatırlatma değil, aynı zamanda muazzam bir teselli ve bir yol haritası. Ölümü bir son değil, ebedi bir başlangıcın kapısı olarak görmeyi teklif ediyor. Kabri bir korku çukuru değil, bir bekleme salonu, bir geçiş noktası olarak anlamayı öneriyor. Bu bakış açısı hayata bambaşka bir anlam katıyor, değil mi? Hayatı daha anlamlı kılma, anı daha doğru yaşama potansiyeli taşıyor.
Şimdi bir an duralım ve düşünelim. Sen de düşün. O merdane bakışı kendi hayatına çevirdiğinde, o sessizliği dinlediğinde senin için yankılanan talep ne olurdu acaba? Bugünden itibaren atacağın hangi adım, hangi küçük adım bile olsa, o talebe verilmiş bir evet cevabı niteliği taşıyabilir? Bu sorularla seni baş başa bırakıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.